Merhaba. Bu hafta gelen sorulara cevap için bir video çekelim istedik. Bu sorulardan bir tanesi de ahşap tekne mi, fiber tekne mi? Bu yüzyılın teknecilik sektöründe, denizcilik sektöründe bu yüzyılın sorusu bu. Ahşap tekne mi, fiber tekne mi? Biz bir ahşap tekne restorasyon ve imalatçısıyız biliyorsunuz. Ama fiber teknede çok uzun seyir tecrübemiz var, yaşam tecrübemiz var. Biliyorsunuz hani ben uzun bir süre bir fiber teknede yaşadım, yaz kış yaşadım. Söktüm, taktım, tadilat yaptım, tamirat yaptım. O yüzden bu konuya biraz böyle cevap niteliğinde bir video hazırlamak istedik. Bunu da böyle bir ahşap teknenin, kendimiz yapmış olduğumuz bir ahşap teknenin başında anlatmak istedik. Şimdi bu sorunun aslında net bir cevabı yok çünkü insanların coğrafyadan coğrafyaya bu soruya verdikleri cevap çok farklı ama Türkiye'de bu sorunun cevabı genellikle yöremizde, yani bölgemizde yapılan ahşap teknelerin üzerinde zamanla insanlar o tekneleri görüp o teknelerin vaziyetlerini, hallerini hafızalarına kazıyıp o yüzden bu soruyu daha da ciddi şekilde işte ahşap mı tekne mi, ahşap alırsam çürür, fiber de çok pahalı, işte ahşap alırsam şu kadar fiyat uygun mudur, fiber alırsam bu kadar fiyat uygun mudur? Ama bunların aslında dünya genelindeki cevabı, yani bir ahşap tekneyle fiber tekne arasındaki en büyük fark hissiyattır. Bu biraz özel bir durum. Yani böyle bütçe meselesi değil aslında. Yani ne hissettiğinizle ilgili. Şimdi bunları böyle biraz ayrı ayrı değerlendirmek gerekirse benim fikrim şudur. Kişi fiber tekne de seçebilir, ahşap tekne de seçebilir. Fakat bunların arasında en büyük fark, ana fark şudur. Ahşap bir tekne bir kültürün parçasıdır. Yani denizcilik kültürünün, denizcilik mesleğinin İlk başlangıcından günümüze kadar hiç kesintisiz olarak geliştirilmesi ve günümüze kadar ulaşmasındaki ana deniz aracı hep ahşap olmuştur. Yani ahşaptan başlamıştır ve işte sac vesaire diğer materyallerden de üretilmiştir ama başlangıç ahşaptır ve her zaman da bu şekilde devam etmiştir. O yüzden ahşap tekne bir kültürün parçasıdır. Yani bu bronz parçayla birleştiğinde bir kültürü temsil eder. Ahşap ve boyanın uyumuyla bir kültürü temsil eder. Hepsi kendine has, özgün bir şeyin, imalatın ürünüdür. Ama tabii bu her şey demek değil. Sonuçta fiber de üretiliyor. Fiberden de 1970'li yıllardan sonra tekneler üretilmekte. Tabii bunların dezavantajları var, avantajları var. Bunlar ayrı ayrı sınıflandırılabilir ama bir tanesi deniz aracıdır, bir tanesi deniz kültürünün doğmasına vesile olan, denizcilik mesleğinin ilerlemesine ve günümüze kadar gelişerek ulaşmasına sağlayan bir deniz aracıdır. Bunların arasındaki farklar yapı olarak şöyle. Aslında benim tavsiyem şudur. Kötü yapılmış bir fiber tekneden bir fiber tekneyi tercih etmektense normal bir ahşap tekneyi her zaman tercih ederim. Çünkü işçiliği kötü olan, gelişigüzel yapılmış bir fiber teknenin yani bu konuyla ilgilenen kişiler az çok bilir ki çok uzun bir dönem ömrü yoktur. Yani tadilatı, tamiratı, restoresi de zordur fiberin. Eğer işçiliği kötü ise, elyaf katmanlar arasında boşluklar kalmışsa, eğer yeni teknolojiyle yani infüzyonla ya da işte prepreg dedikleri reçine emdirilmiş elyafla işlenmemişse, o teknolojiyle üretilmemişse veya çok iyi bir fiber işçiliğinden çıkmamışsa o teknenin ömrü bir ahşap tekneyle kıyaslanamaz. Yani burada insanların yanılgısı var. Yani fiberse her türlü dayanır. Hayır. Yanlış üretilmiş bir fiber tekne bir ahşap tekneyle kesinlikle boy ölçüşemez. Bu bir kere nettir. Ama günümüzde seri imalat olarak fiber tekne üreten bazı markalar var. Bunlar tabii çok ciddi yatırımla bu işleri yapıyorlar ve seri olarak üretiyorlar. Yani bir marinaya girdiğinizde 3 tane 4 tane marka görüyorsunuz. Hepsi aynı, birbirine aynı ama bir ahşap tekne öyle değil. Bir ahşap tekne kişiye özel birçok özelliğini barındırır. Rengini barındırır. Ağaç cinsini barındırır. Vidasından tutun bütün güverte ekipmanlarına kadar her şeyi kendine özel bir halde olabilir. Ama bir Şöyle bir şey var. Şimdi insanların korktuğu başka bir şey. Ben fiber tekne alırsam bakımı kolaydır. Hiç uğraşmam ama ahşap tekne alırsam sürekli bakım yapmam lazım gibi bir şey var. Bu da aslında çok doğru değil. Doğru üretilmiş, doğru teknikle, doğru malzemeyle üretilmiş bir ahşap tekne, fiber teknenin bütün bakımı neyse o da onu ister. Fakat şöyle, şimdi her şeyin bir bedeli var. Bir kültürün bir bedeli vardır. Bu bedel nedir mesela bir ahşap teknede? İşte bu küpeşler henüz daha tekne bitmediği için vernikli değil ama verniklendiği zaman ne oluyor? Böyle gördüğümüzde işte wow, işte böyle insan ilgisini çeken, hoşuna giden bir kendini iyi hissettiren bir görünüm var. Bunun da bir bedeli var. Yani eğer o hissiyatı yaşamak istiyorsanız bunu size yaşatabilecek bir ahşap tekne ama onun da bir bedeli var. O da nedir? İşte o kültürü oluşturmak tamamen burada başlıyor. Her yıl vakti geldiğinde kişi kendi teknesini verniğini zımparalayarak gerekiyorsa birinci kat, ikinci kat, gerekiyorsa ağaç değişmek gerekiyorsa ağaçlarını değiştirecek ki kendini denize ait, denizciliğe ait hissedebilsin. Yani fiber teknede tabii ki buna da mesela karşı değilim ama bu çok bir kültür parçası değil. Yani teknenin bakımını birileri yapsın, ben gideyim, gezeyim, dolaşayım. Bu da bir denizcilik, denizde yaşam tarzıdır ama denizcilik kültürüne ait değildir bu. Bu aslında şöyle, tabii bu şey anlatırken böyle yadırgamış gibi olmayalım da ben denizi hissetmekle deniz üzerinde olmak kavramlarını ayrı ayrı her zaman tutmuşumdur. Yani bir ahşap teknenin güvertesinde bütün o kültürü hissetmek, oradaki her parçayı ayrı ayrı ve denizin üzerinde bunları hissetmek çok ayrıdır ama bir fiber teknede bunu yaşamak biraz daha maalesef mümkün olmuyor tabii. Yani neredeyse işte insan kendisini, genelde insanlar tabii böyle şey de kullanıyorlar. O tabii çok yanlış. Yani bazı insanların böyle klasik tekneleri var. İşte ahşaptan yapılmış, sacdan yapılmış ama klasik vasfında daha böyle değişik deniz kültürünü yansıtan tekneleri var. Onlar mesela böyle fiber tekneleri işte ayıptır söylemesi yoğurt kabı gibi tabirler kullanırlar. Ben onu çok doğru bulmuyorum. Çünkü bu insanın kendi becerisiyle ilgili bir şey. Herkes bunu bu şekilde yapmakla yükümlü değil. Denizde olmayı seviyorsa fiber tekneleri de olabilir ama ahşap bir teknenin hissiyatıyla fiber bir teknenin hissiyatı başkadır. Bir insan eğer bedelini ödemek istiyorsa ben her şeyiyle bir ahşap, klasik bir tekne sahibi olmak istiyorum ve bunu denizde hissetmek istiyorum. Denizcilik kültürünü gerçekten Yüzyıllardır süregelen bu kültürü yaşamak istiyorum diye düşünüyorsa ahşap tekne alsın, ahşap tekneye kavuşsun, söksün, taksın, parçalasın, tamiri kolaydır, değiştirmesi kolaydır, öğrenmesi kolaydır. Baksın ama bunların hiçbirisine girişmek istemiyorsa bu sorunun aslında cevabı bu. Yani çalışmak istiyorsan, teknenle ilgilenmek istiyorsan ahşap al ama birileri bir şeylerini düzeltsin, sen sadece git ve denize çık, geri gel gibi düşüncesi varsa o da fiber tekne alsın. Çünkü yani o insan içinde çok diğeri, o bahsetmiş olduğum o kültür merakı vesaire yoksa bunlar biraz ağır işler. Yani 3 kat 4 kat vernik yapmak, işte buraları pirinç ya da bronz yüzeylerini parlatmak, her mastiklerini yenilemek, boyası zamanı gelince boyasını yapmak, işte çürüyen bir parçası varsa orayı kesip bir iki hafta uğraşıp düzgün şekilde restore etmek, tadilat etmek gibi şeyler elinden gelmiyorsa o tabii ki ona girişmesin ama eğer bunu isteyen varsa mutlaka gitsin bir ahşap tekne alsın. En azından hayatının bir döneminde bunu yaşasın diye ben tavsiye ediyorum. Yani bu sorunun da cevabı bence burada gizli. Yani hissiyat, ne hissetmek istediğinizle ilgili. Eğer kendini çok nasıl diyeyim, kendini çok böyle kültüre ait bir parça olarak görmek istiyorsan, hissetmek istiyorsan senin deniz aracın budur. Ama hayır, ben o kadar da bu işe bağlı değilim, sadece denizde olmak hoşuma gidiyor gibi düşünüyorsanız fiber teknede tabii ki olabilir. Sonuçta onlar da bir deniz aracı ama dediğim gibi fark bu. O yüzden kendinize sorarken fiber mi ahşap mı, bu kavga bitmez. Bu çözülemez bir şeydir bu kavga. Ahşapla uğraşılmaz, ahşapla şöyle yapılmaz. Bunu duyduğunuzda o kişi, o sözü söyleyen, ahşap tekne aman bulaşma diyen kişi mutlaka şeydir. Yani bu kültürün parçası olan bir insan değildir. Buna kesinlikle katılmıyorum. Yani mesela burada sürekli her videoda gösteriyoruz. Bizim restore ettiğimiz şu an içi bitmek üzere olan bir folkbotumuz var. 60 yaşında. Diğer teknelerimiz var 70 yaşında. Yani burada mesela yine yeni inşamız var. Koalen. Bu da 20, 26, 8 metre bir klasik yelkenli. Yani burada Denizcilik kültürünü, klasik tekne kültürünü bir sonraki şeye taşıyacak yine bu tekneler. Çünkü bunlar onarılacak, bunlar tekrardan eski o havası hiç bozulmadan restore edilecek ve bir bu kadar daha yaşayacak. Yani bu tekne kültürü taşıyabilen tekne ama fiber tekneler dediğim gibi şey gibi, otomobil gibi her yıl yenisi çıkan, her yıl aynı serisinden devam eden böyle bir seri üretim bir malzeme. O yüzden de çok o şeye, o sıcaklığı vermiyor maalesef. Ahşabın denizdeki esnekliği, ahşabın denizdeki zarafeti, ahşabın denizdeki sağlamlığı ve denizciliği, esnekliği çok farklıdır. Fiber çok farklıdır. O yüzden bu sorunun cevabı bence ahşap mı, fiber mi? Hayır efendim ahşap, hayır efendim fiber değil. Bu kişinin hissiyatıyla ilgili. Kişi kendini nasıl hissetmek istiyorsa ona göre karar vermesi lazım. Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Mustafa'yı dinlemeye gerek yok. Siz kendi hissiyatınıza bakın. Ben denizde bunu hissetmek istiyorum. O zaman tekneniz budur. Ben denizde şunu hissetmek istiyorum. O zaman tekneniz budur. Ona göre karar verin. Dediğim gibi ahşap almanın da bazı sorunları var. Fiber almanın da bazı sorunları var. Tekrar kısaca geçeyim orayı. Eğer doğru yapılmamış bir fiber tekne alacaksanız hiç düşünmeden bir ahşap, güzel bir ahşap tekne alın. Belki daha iyi bir bütçeyle ya da aynı bütçeye ki kesinlikle bir klasiğin değeri aynı boyda bir ahşap tekneden çok da fiber tekneden çok daha yüksek olmalıdır. Çünkü bu bir kültür parçasıdır. Diğeri bir deniz aracıdır. Bunu hiçbir zaman birbiriyle kıyaslamamak lazım. Yani bunu burada bir çizgi var. Bu bellidir. Onu da tekrar etmiş olayım. Hani bir şeyleri tekrar tekrar söylüyorum ama bu biraz önemli. İnsanlar çünkü bu işi Türkiye'de artık anlaması lazım. Bu teknelere niye emek verdiğimizi, niye uğraştığımızı. Mesela videolarda biz bir şey paylaşıyoruz, orada yorum yazıyor altında. Bununla uğraşmak yerine yenisini yapsam olmaz mı? Ya da bunu fiber yapsam olmaz mı? Biz de biliyoruz fiber yapsam. Ben 20 yıldır bu işin içerisindeyim. Ben de biliyorum bunu fiber yapmanın <laughs> kolay olduğunu. Ya da ne bileyim ben de biliyorum bunun yenisini yapmanın kolay olduğunu ama bakın Süleyman Usta 1957'de yapmış. Ben restore ettiğimde 2057'ye kadar o tekneyi taşımış olmak bizim hedefimiz. 2057'de bir Türk ustası, bir genç, yetişen bir insan onu tekrar elden geçirdiğinde tekne 150 yaşına kadar yaşaması demek ne demek? Ya bunu düşünmeniz lazım. Yani böyle hissediyorsanız burayı anlayabilirsiniz. O yüzden biz Türkiye'de bunları hep tekrar edeceğiz. Videoları izleyip yok İki defa, üç defa tekrar ediyoruz. Yok şöyle, bunlar normal. Böyle şeylere takılmayın lütfen. Çünkü anlaşılması lazım ki kültür yerine otursun. Şimdi bu konuyla ilgili diyecekler bence bu kadar. Tamamen kişinin hissiyatıyla ilgili. Harika hissetmek istiyorsanız bu tarafa, kendinizce yol almak istiyorsanız o tarafa. Bu tamamen sizin hissiyatınız. Yoksa bir fiber teknede olan bütün özellikler ahşap teknede de var. Sadece gövdesi ve görünümü daha klasik bir teknedir. Ya da modern bir ahşap teknedir. Bütün donanımlar ikisine de takılabilir. İkisi de çok harika donatılabilir. Ama denizciliklerini kıyasladığınız zaman her zaman ahşap bir tekne aynı boydaki bir fiber tekneden çok daha denizcidir. Çok daha sağlamdır ve estetiktir. Bunu da belirtmiş olayım son olarak. Son bir şey daha söylemek istiyorum. Dediğim gibi başta da buranın parlamasını istiyorsanız, bu bronzu böyle görüp keyif almak istiyorsanız bunun bir bedeli var. Yani bu bedeli ödemek için de tercih edeceğiniz şey bir tekne, bir klasik teknedir. Yani ahşap teknedir. O yüzden bu konuyu da böyle yani kendimizce cevaplamış olalım. Eğer dinleyenler varsa hani ben çünkü bazı videolar izliyorum. Kesinlikle ahşaba bulaşmayın, kesinlikle öyle yapmayın, kesinlikle. Bunun bir kesinliği yok. Yani emin olun ondan, yani bunun bir kesinliği yok. Fibere de aynı şekilde. Fiberi de şey yapmıyorum. Çünkü mükemmel tekneler yapılıyor. Eğer kişi bu benim bahsetmiş olduğum şeyleri hissetmek zorunda da değil. Yani herkes böyle hissetmek zorunda tabii ki değil. O da mesela ne yapacak? Denizciliğini geliştirmek için o da gidecek fiber teknesini alacak. Onunla yol yapacak. Onunla uzaklara gidecek. Onunla denizleri aşacak ve günün birinde en doğal tercih olarak belki yine klasik de alabilir. Fiberle de devam edebilir. Yani fiber tekneyi kesinlikle o budur ya da budur demiyoruz. Sadece fiber teknede ne hissedersiniz, ahşap teknede ne hissedersiniz biraz onlardan bahsetmek istedik. O kadar. Yoksa hiçbir net gidin fiber alın ya da gidin ahşap alın, bu sorunun cevabını kimse size veremez. Verenlere de çok şey yapmayın, inanmayın çünkü onlar hisseden insanlar değildir. Ben hem bunu her türlü tekneyle, her türlü deniz koşulunda dünyanın değişik yerlerinde seyir yaptım. Hem de üretiyorum, imal ediyorum, restore ediyorum.
Çok iyi hissediyorum, çok iyi biliyorum. Ben bile bu şekilde ahşap tekne almayın, fiber tekne almayın. Bunu demek doğru bir şey değil. O yüzden ne hissetmek istiyorsanız kalbinizin sesini dinleyin. Doğru birisine danışın. Danışacağınız kişi tekneden anlayan birisi olsun. Parası çok olan birisi değil. Tekneden anlayan birisi. Yani ahşaba baktığında anlasın. Fiber tekneyi yapım künyesini gördüğünde bu tekne el yatırması mıdır yoksa infüzyon mudur yoksa vakum mudur, bunu görsün ve anlasın. Size de desin ki bu tekne tamamdır ya da belgesini isteyin, üretim teknik belgesini isteyin. Bunlar size yeterli olacaktır efendim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki videoda arada bir konferansımız var. Yine klasik teknelerle ilgili. Onun arkasından da videolarımız devam edecek. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.